Hayal et, turuncu meyvelerle dolu muhteşem bir ağacım var.
Imagine I have a beautiful tree that's filled with oranges.
Ve merak ediyorum, bu portakalları oluşturan nedir?
And I ask myself, what is the orange made of?
Bu soruyu nasıl cevaplayabilirim? Bunun için portakalın içine derinlemesine bakmak istiyorum, yani onu büyütüyorum.
How do I answer that question? Well, I want to look deeply inside the orange, so I magnify it.
Sonra tekrar büyütüyorum. Böyle devam edip portakalın derinliklerine baktığımda molekülleri görmeye başlıyorum.
And I magnify it again. And if I keep on doing it, deep inside, sooner or later, I begin to see molecules come into view.
Ama moleküller hikayenin sonu değil, çünkü molekülleri de büyütebilirim. Ve yeterince derinlemesine büyüttüğümde portakalın içinde atomları görmeye başlıyorum.
But molecules are not the end of the story because the molecules, I can enlarge them.
Ancak atomlar da hikayenin sonu değil, çünkü atomların içinde elektronlar var.
And if I make them big enough deep inside, I begin to see atoms.
Eğer çekirdeği incelemek için daha derine gidersem, portakalın içine çoğunlukla atomun boş olduğunu görürüm.
Atoms are not the end of the story, too, because we have electrons zooming around the nucleus, deep inside, mostly empty space in the atom, but deep inside, we see the nucleus.
Ama yine de portakalın içinde atom çekirdeğini görürüz. Eğer bu çekirdeği alır ve büyütürsem, çekirdeğin de parçacıklardan, yani nötronlar ve protonlardan oluştuğunu görürüm.
So if I grab that and magnify it, I see that the nucleus is itself made of particles, neutrons and protons.
Eğer bu nötronlardan birini alır ve büyütürsem, içinde daha küçük parçacıklar, küçük küçük kuarklar bulurum.
And if I grab one of the neutrons and magnify it, I find yet further particles, little tiny quarks inside.
İşte tam burada geleneksel fikirler sona erer.
Now that is where the conventional ideas stop.
Sicim teorisi devreye girer ve bu parçacıkların içinde başka bir şey olduğunu öne sürer.
String theory comes along and suggests that inside these particles there is something else.
Yani bir kuark alıp büyüttüğümde, geleneksel fikir içinde hiçbir şey olmadığını söyler.
So if I take a little quark and I magnify it, conventional idea says there's nothing inside, but string theory says I'll find a little tiny filament, a little filament of energy, a little string-like filament.
Ama sicim teorisi der ki, içinde küçük bir iplikçik bulurum. Enerjiden oluşan küçük bir iplikçik, bir tel gibi. Ve tıpkı bir kemanın tellerinde olduğu gibi, eğer bu iplikçik titreşirse duyduğum küçük bir müzikal nota oluşturur.
And just like the string on a violin, I pluck it and it vibrates, creates a little musical note that I can hear.
Sicim teorisindeki bu küçük iplikçikler titreştiğinde ise müzikal notalar değil parçacıkların kendisini üretir.
The little strings in string theory, when they vibrate, they don't produce musical notes, they produce the particles themselves.
Yani bir kuark belli bir düzende titreşen bir iplikçikten başka bir şey değildir.
So a quark is nothing but a string vibrating in one pattern.
Bir elektron, başka bir düzende titreşen bir iplikçikten başka bir şey değildir.
An electron is nothing but a string vibrating in a different pattern.
Bir nötrino, yine farklı bir düzende titreşen bir iplikçiktir.
A neutrino,
Bütün bunları bir araya getirdiğimde elimde sıradan bir portakal var.
nothing but a string vibrating in a different pattern still.
Ve eğer bu fikirler doğruysa, bunlar spekülatif ama doğruysa, portakalın ya da herhangi bir maddenin derinliklerinde aslında sadece dans eden ve titreşen
So if I take all of this back together, I have my ordinary orange, and if these ideas are right, they are speculative, but if they are right, deep inside the orange or any other piece of matter is nothing but a dancing,